Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çantamda ne var çekeceğiz. Şöyle dana kadar bir çantam var. Maşallah. Şimdi ben bu çantayı çok seviyorum. Bana da gayet yeterli geliyor. Hatta şurası ve şurası boş kaldı. Şurası da boş kaldı. Zaten buraya bir şey koyamam böyle olduğu için. O yüzden de buraları göstermeyeceğim hiç. İsterseniz şöyle bir bakalım hemen. Bunun da fermuarı bozuk zaten. Her şey birbirine girmiş. Evet, bir şey yok. Yok. Belki bir şey kalmıştır diye baktım. Yanlardan başlayalım. Burada bu ne la? Ha, kopmuş. Onu buraya koymuşum. Tamam, bunu buraya geri koyayım. Belki bir ara takarım. Burada kolonyam var. Ucu kesinlikle kopmamış. Bir tane kulaklığım var. Bazen kulağım üşüyor böyle. Okulda, teneffüste falan. O yüzden aldım bunu yanıma. Ben bununla devam etmek istiyorum. Bir dakika, saçımı bir açmam lazım. Bir tane şöyle cüzdanım var. Bir tane de anahtarlık. Normalde çok fazla anahtarlık vardı. Onlar ağırlık yapıyor diye de çıkarttım. Çınar gel buraya. Kuzenim arkadaşlar yanımda. Rahat durmuyor 2 saattir. Şu tatlı tatlısına da rahat durmuyor. Şimdi kalem kutumdakileri göstereceğim. Böyle bir kalem kutum var. Ben bunu birkaç aydır planlıyorum. Çantamda ne var çekeyim. Ama çantam hep boş oluyordu. <laughs> Şimdi biraz daha dolu o yüzden. Aa, kalem kutuyu en son göstereyim bence. Ya Çınar arkadaşlar o köydeki videoda vardı ya. Bir tane mendil, bir tane ıslak mendil var.
Bir tane yara bandı kabı. Yara bandını neden oraya koyuyorsam artık. Bu arada arkadaşlar her şeyden daha çok kitap var yani. Şu an çantamda. Burun spreyi.
Bana lazım bence yani. Benim de bunun bazen tıkanır.
Burundan buruna gitmez olur. El kremi.
Aa.
Reklam oldu ama neyse. 100 lira. Arkadaşımın bana verdiği. Ne bileyim ben bunun adını ya.
Arkadaşlar her 100 lira gördüğünüzde zengin zannetmeyin.
Evet. Çünkü fakiriz.
Arkadaşlar bir 100 lira ne yapabilir ki yani?
Lip balm. Lip balm.
O ruj muydu?
Hayır, lip balm.
Lippa ne alaka? Ben bir şey anlamadım neyse.
Erkeksin, anlamazsın.
Aa. Erkek kız aynı değil, evet. Doğru bence de. Gerçekten.
Bir tane koşul matematik.
Yuhuu, çok severim bu yastığı.
Koşul 4.
Allah.
sınıf matematik var. Hem konu anlatımı hem de ödev için. Sinir krizi geçiriyorum. Power Up Activity Book var. Bir tane dosyam var böyle Vubox'tan. İçinde de bir şeyler var. Neyse boşaltırım. Almanca ödev var mıydı ya?
B.
Ha tamam. Din kültürü kitabı var. Buna ödev yok, sadece öğretmen verdi. Böyle başka okullarda KDS'ye girecekler varsa orada bir din
Canım yastığım benim.
kültürü de çıkabiliyor o yüzden. Rahat dur. Bir tane defter. Böyle özet yazmıştım kitabın ama hiçbir işime yaramaması. Ortalamama baktım arkadaşımla benim. Yine böyle manyak manyak şeyler yazdım.
Bom.
Artılarımızı eksilerimizi yazdım. Artılarımızı eksilerimizi yazdım dediğim gibi. Benim bakalım. Arkadaşlar Miray eşittir full artı full artı full. Full çekmişim arkadaşlar. Burada da böyle resim yapmıştım ama bu resim çok arkaya geçiyordu. O yüzden o sayfaları koparttım. Bakın hatta Yani bu o resmin arkadan görünüşü.
Evet.
Sonra Power Up People's Book var. Sonra Koşul Yayıncılık Türkçe var. Sonra Zeytin Kız ile Zeytin Nine Kediler Ülkesinde var.
Zeytin kızla Zeytin nine mi?
Bunu okuyacağız. Bunun sınavını olacağız. Ben kaçtaymışım? Daha 12'deyim çünkü yeni başladık.
Yeni mi?
Otur yerine.
Tamam.
Bir tane böyle şifreli problemler var.
Şunu koyayım.
Ben bunu gerçekten çok seviyorum. Arkadaşlar karneleriniz nasıl geldi yorumlara yazın.
Benimki iyi geldi mesela.
Benimki de çok iyi geldi.
Doğru.
Full çok iyi benimki. Böyle şifreli problemlere ben bayılıyorum açıkçası. Çok seviyorum kendisini. Şimdi kalem kutumdaki kalemleri göstereceğim.
Evet, çok güzel.
Bir tane 120'lik 07 uç var. Gerçekten arkadaşlar bunun içinde 120 tane uç var.
Yok artık. Daha neler?
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya.
Yoha. Hamsi mi o?
Açtım baktım tavayı da hamsi yoktu tavada. Başladım ağlamaya, başladım ağlamaya. Eğer kanala abone olup like atmazsanız, yorum yapmazsanız, bildirimleri açmazsanız sizi yerim. Bra. Bra. Uyayı artı yek, bir artı yek yazan bir kalemim var. Uzaylı altı renk yazan bir kalemim var. Yine düğmesi var ama silgisi kayıp. Daha doğrusu yırtıldı. Silinebilir tükenmezim var. Silgisi kayıp, daha doğrusu yıkıldı. Çınar orada kafasını çarptı.
Öldüm.
Burada da bir tane silgiyi hikayemiz var. Ama bunun silgisi burada.
Ne güzel.
Ucu buradan açılıyor. Pembe yazıyor.
<laughs>
Doğru göstereceğim.
Öyle.
Arkadaşlar ben şimdi bunu böyle boyadım. Bunu sileceğim.
Ne?
Şöyle sileceğim bunu. Hemen şurada sileyim ben. Size de göstereyim. İnşallah sort olmam bu arada. Olmadım arkadaşlar. Ama yırtılıyor ya. Çok minik olduğu için.
Dur bir dakika. Gerçekten de yırtıldı arkadaşlar. Kağıt yırtıldı, tamam. Şurada göstereyim, nasıl olsa silinebilir. Şimdiki arkadaşlar şuraya ben size kanala abone ol, like at yazacağım.
Like ve abone. Arkadaşlar bu yastığı sevenler yorum yazsın.
Ya arkadaşlar bu yastığı sevmeyenler yorum yazsın. Çünkü hiç kimse sevmiyor.
Sevenler like atsın. Sevenler, bu yastığı sevenler beğensin, like atsın.
Ha, şimdi bu yazıyı silmem lazım benim.
Abone olsun. Çünkü bunun yastık çok dayak yiyor benden. Kağlamalı gibi.
Sildim, hatta hemen göstereyim şöyle.
Evet sille.
Bir de şu öbür kalemi siliyor mu diye bakacağım.
Nasıl bombastik bomba.
Ama orada kanala abone ol, like at yazmayacağım. Miray giriş 4C. Bu arada 4. sınıf olduğumda duymuş oldunuz. Yazdım. Şunlar da 3. sınıf. O kim geldi hemen.
Bir farkımız var yani.
Aa, bunu da siliyor.
Silmesi mi önemli yoksa bir...
Arkadaşlar bunu da sildi. Tertemiz bir sayfa. Nö, nö, nö.
Hop yandım. Yine yastıktan dayak yemekten.
Bir tane kırmızı tükenmez. Bir tane siyah tükenmez. Bir tane mavi tükenmez.
Başka? Başka?
Bir tane daha mavi tükenmez. Bir tane uçlu kalem. Bir tane görünmez kalem. Görünmez kalemin yedek ışığı.
Yetti ya.
Ay çok güzel gözüktüm.
Ah.
I just found my life. I just found... Neyse telif gelecek.
Hadi hayvallah.
Bir tane sildi.
Bir tane de şöyle bir kalem.
Yum yum. Vay.
Ay kalem dedim ya. Kalemin arkadaşlar şunun ucu var ya. Şunun böyle bir tane daha vardı. O bozuldu. Ben de böyle, biz de böyle tırnak yapıyoruz kızlarla. Allah.
Duvara tırmananlar varsa yoruma yazsın.
Neyse. Benim çantam bu kadar. Unuttuğum bir yer var mı? Yok.
Arkadaşlar çantası büyük olanlar yoruma yazsın.
Ne diyorum be?
Hani ne diyeyim?
Çınar'ınki küçük.
Evet, benimki küçük ama orta boyda yani. Küçük değil. Orta boy.
Arkadaşlar diyorum ki acaba kalem kutuyu başka bir yere mi koysam? Yeni bir dizayn mı oluştursam?
Bence iyi olur. Yani. Arkadaşlar bu arada yeni video serimiz gelsin isteyen varsa bize yorumlarda yazabilirsiniz. Haberiniz olsun. Değil mi ya abla? Yorumlarda yazabilirsiniz. Yani oyun videosu isterseniz.
Oyun videosu zaten ben çekiyorum.
Bazen çekiyor işte. Biz çekiyoruz zaten arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ben Roblox'ta bir tane arkadaş buldum. Onunla bir video çekeceğim. Onu bir ara kandırmıştım. Sonra da arkasından ben videoya çekiyordum diye kandırmıştım. O da üzülmüştü. O yüzden ona bir söz verdim. Arkadaş ekledim onu. Ve onunla bir video çekeceğim. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Benim o Miray'ın 342 hesabım gitti. Onun yerine 342 Miray 18 hesabı geldi. Ama Robux'um da. Robux'lu arkadaşlar, bana Robux atmak isterseniz yorumlara yazın. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Sevmedim, evet. Belki de atarsınız. Neden böyle ön yargılı davranıyorum ya ben? Ya Çınar bir git Allah aşkına. Neyse arkadaşlar, çantam bu kadardı. Ben şimdi biraz Çınar'ı döveceğim de.
Aha şimdi. Allah be.
Hatta biraz
Anasının mekan.
şöyle.
Selamünaleyküm. Ya baby.
Arkadaşlar görüşürüz.